Merhabalar hanımlar. Gökçenin Oyaları YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Hanımlar, sizlere yine iki renk kullanarak harika bir model çıkardım. İki sırada tamamlanıyor. Gerçekten çok güzel. Ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenirsiniz. Şöyle hemen renklerimi göstereyim hanımlar. Altın Başak 693 numara. Bu da krem rengi 375 numara. Şöyle de inci kullandım. 3 milim diye geçiyor hanımlar. 21 numara tığ kullandım. Alt tığ battısını 3 zincir çekerek yaptım. Hemen modelimi de göstereyim. Şöyle çok kibar, çok da zarif oldu hanımlar. Böyle çıtı pıtı bir model oldu. Modelimin yapılışına geçmeden önce kanalıma hala abone değilseniz videomun altındaki abone ol yazısına basarak ücretsiz bir şekilde hepiniz abone olabilirsiniz. Ayrıca bildirim zilini açarsanız paylaşmış olduğum videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz hanımlar. Bu modelim ütülenmemiş hali hanımlar. Gerçekten ütülenmemiş haliyle bile harika duruyor. Tabi ütülenince daha da güzel olacak. Şöyle tersinden ütülerseniz bir tülbent koyarak harika bir görüntü ortaya çıkacaktır. Hemen modelin yapılışına da geçelim hanımlar. Şöyle hemen iplerimizi bir düzeltelim. Hemen krem renk ipimizi alalım. Şuradan hemen şuraya ilmeğimi ben sabitliyorum hanımlar. Siz de herhangi bir tığ battısından ilmeğinizi yaptıktan sonra sabitleyebilirsiniz. Hemen şöyle göstereyim. Zincirle başlıyoruz hanımlar. İlmeğimizi buraya sabitledikten sonra 4 zincir çekerek başlıyoruz. Kafanızda karışmasın hanımlar. Bazı takipçilerim en başından anlatmamı istiyor. Genelde anlatıyorum ama hanımlar demek ki çok faydalı olmuyor. İlmeğimiz hemen şöyle tekrar ilmeğimi yapıyorum. Herhangi bir tığ battısından sabitledikten sonra 1, 2, 3, 4 zincir çekerek tığımı iki defa doluyorum. 1, ikinci tığ battısından giriş yapıyorum. Önce bir, sonra 2, 2, 2. Bu şekilde başlama kısmımız aynen bu şekilde hanımlar. Hemen modelime dönüyorum.
1, 2, 3, 4 zincir çektim. Tığımı iki defa doladım. 1, ikinci tığ battısından giriş yaptım. Önce bir, sonra 2, 2, 2 çıktım. Biraz önce gösterdiğim gibi bu şekilde yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7 zincir çektim. Tığımı bir doladım. Buradaki trabzan altından girdim. Önce bir, sonra 2, 2 çıktım. Bir doladım. Tekrar aynı yerden giriyorum. 3 defa da trabzanımı oluşturdum. 3 ve 4. 4 tane trabzan yaptıktan sonra hemen sıradaki tığ battısından ilmeğimi sabitledim. Şöyle daha yakınlaştıralım. İlmeğimi sabitledikten sonra tekrar 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Tığımı iki defa doladım. 1, ikinci tığ battısından giriş yapıyorum. Önce 1, sonra 2, 2, 2 çıktım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bir doladım. Trabzan altından girdim. Önce bir, sonra 2, 2 çıktım. Bir doladım. Trabzan altından girdim. Önce bir, sonra 2, 2 çıktım. Bir doladım. Önce bir, sonra 2, 2 çıktım. 3 oldu. Tekrar aynı şekilde yapıyoruz. 4 tane trabzan. Hemen sıradakinden hemen böyle bir tane sık iğnesiyle burayı sabitliyoruz hanımlar. Böyle birinci sıramız bu şekilde devam ediyor. 1, 2, 3, 4 zincir çekip buradaki gibi aynen devam ediyoruz hanımlar. Hemen üst kısmına geçelim. Hemen burada da hanımlar ilk baştan şu şekilde gösteriyorum. Hemen ilmeğinizi yaptıktan sonra direkt buradaki yuvanın içinden giriş yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 zincir kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir aynı yerden tekrar kapattım. 1, 2, 3 zincir çektim. Tığımı bir doladım. Aynı yerden girdim. Önce bir, sonra 2, 2 çıktım. Buraya bir tane incimi koyuyorum hanımlar. Siz isterseniz inci koymayabilirsiniz. Buraya 4 ya da 5 tane zincirle de pimpirik yapabilirsiniz hanımlar. İncimi sabitledikten sonra trabzan tepesinden bir tane sık iğnesiyle tekrar sabitledim. 1 2 3 sık iğne yaptım. Dördüncüyü hanımlar hemen buradaki yuvadan kapattım. 1 2 3 4 5 zincirle devam ediyoruz. 1 2 3 4 5 zincir, tekrar aynı yerden kapattım. İki bu tarafta, iki bu tarafta bu şekilde kipriğimizi yaptık. 1 2 3 4 zincir çektim. Karşı tarafa geçerken aralarda 4 zincir çekiyoruz. 1 2 3 4 5 zincir çektim. Yuvadan girdim, kapattım. 1 2 3 4 5 zincir çektim. Yuvadan girdim, kapattım. 1 2 3 zincir çektim. Tığımı bir doladım. Tekrar yuvadan girdim. Önce bir, sonraki 2 çıktım. Buraya incimi alıyorum. İncimi sabitledim. Öyle hemen trabzan tepesinden bir tane sık iğnesiyle tekrar sabitliyorum. 1 2 3. Dördüncüyü tekrar buradaki yuvadan kapatıyorum. 1 2 3 4 5 zincir kapattım. 1 2 3 4 5 zincir kapattım. 1 2 3 4 zincir ve diğer yuvaya geçiş yapıyorum. 1 2 3 4 5 zincir, tekrar kapattım. 1 2 3 4 5 zincir kapattım. 1 1 2 3 zincir, bir doladım. Aynı yerden girdim. Önce bir, sonraki iki trabzanımı oluşturdum. İncimi alıyorum.
İncimi sabitledim. Tekrar trabzan tepesinden kapatıyorum. 1, 2, 3 tane sık iğne, dördüncüyü tekrar aynı yuvadan kapatıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 zincir, aynı yerden kapat. 1, 2, 3, 4, 5 zincir, aynı yerden kapattım. Üst kısmımızda aynen bu şekilde ilerliyor hanımlar. Böyle kibar, zarif model isteyen hanımlar için tam da size göre hanımlar. Ben de çok seviyorum gerçekten. Yapımı da çok zevkli. Şöyle de gösterelim. Böyle kibar mı kibar bir model oldu hanımlar. İnci ile gerçekten model kendini gösteriyor. Eğer inci kullanmak istemiyorsanız dediğim gibi bu incinin yerine 4-5 zincir çekerek de pimpirik yapabilirsiniz hanımlar. Böyle ben güzel değişik bir hava katsın diye inci kullandım. Umarım beğenirsiniz. Yapacak olan arkadaşlarıma kolay gelsin diyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.